Yolu çok alttan alıyor ya.
Yağışlar etkili oldu, yol ulaşıma kapandı. Burası Erzurum Narman yolu. Bir süredir kentte sağanak yağış etkili oluyordu. Etkili olan yağış sonrası oluşan sel nedeniyle yol kısa süreliğine trafiğe kapatıldı. Narman ilçesi yolunda etkili olan sağanak yağış küçük çaplı sele yol açtı. Sel suları çevredeki gevşek toprak ve taşları yola sürükleyerek yolun bir kısmının kapanmasına neden oldu. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine trafik ekipleri sevk edildi ve yol güvenlik amacıyla trafiğe kapatıldı. Karayolları ekiplerinin hızlı müdahalesiyle yol yaklaşık yarım saatlik çalışma sonucunda temizlendi. Temizlik çalışmalarının tamamlanmasının ardından yol yeniden ulaşıma açıldı. Olayda herhangi bir can veya mal kaybı yaşanmadı. Olayla ilgili yetkililer yağışlı havalarda sürücüleri dikkatli olmaları konusunda uyardı. Burası da Oltu ilçesi. Burada da sağanak yağış hayatı durma noktasına getirdi. Artvin Yusufeli'nden Erzurum'un Oltu ilçesi istikametine gitmekte olan otomobil Oltu'ya yaklaşık yirmi dört kilometre kala sel sularına kapıldı. Sürücü son anda araçtan atlayarak kurtulmayı başardı. Ancak eşi otomobille birlikte yaklaşık yüz elli metre sürüklendi. İhbar üzerine olay yerine jandarma, Oltu itfaiyesi ve yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Vatandaşların da yardımıyla sel sularının ortasında kalan kadına halat yardımıyla ulaşıldı. Sedyeyle kurtarılarak ambulansa alındı. Oltu Devlet Hastanesi'ne kaldırılan çiftin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Yoğun yağış nedeniyle Oltu Artvin yolu ulaşıma kapandı. Yol açma çalışmaları başlatıldı.